Hoş geldiniz arkadaşlar. Gerilim ve korku filmleri arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bir sonraki sahnesinde neler olacağı merakla beklenen, korku ve gerilimi buluşturan sürükleyici filmleri sevmeyenimiz yoktur. O zaman bu başyapıtlar arasında izlemediğiniz filmden birine başlamak için harika bir gün olmalı. Liste başarı sıralamasına göre gitmiyor ve başlıyorum. Listenin ilk sırasında ters köşe finaliyle sizleri şaşkına çevirecek, gerilimden bir an bile vazgeçmeyen 2015 yapımı Ziyaret filmi var. Filmin yönetmeni 6. His'in de yönetmeni Night Shyamalan ve bu filmde 6. His'e benzer öğeler bulunuyor. Filmin konusu ise iki küçük kardeşin uzak bir çiftlikte yaşayan büyük anne ve büyük babasının yanına bir haftalığına ziyarete gitmelerinin öyküsünü işliyor. Çocuklar çiftlik evine vardıklarında büyüklerin son derece rahatsız edici bir olaya dahil olduklarını fark ederler. Eve geri dönmeyi istedikleri anda ise kaçma şansları kalmamıştır. Listemizin ikinci sırasında 2003 yapımı Kimlik filmi var. Ancak izlemeden önce uyarayım, psikolojinizi etkileyebilecek bu film size sürekli katil kim sorusunu sordurtuyor. Filmin konusu şiddetli bir fırtına, birbirine yabancı ve sırlarla dolu 10 insanı, asabi bir gece müdürünün idaresindeki ıssız bir motelde bir araya getirir. İçlerinde bir limuzin şoförü, bir tele kız, bir katili nakleden bir polis, 80'li yılların bir televizyon yıldızı, yeni evli bir çift ve kriz içinde olan bir aile bulunmaktadır. Sığınacak bir yer bulmanın getirdiği rahatlama, yolcuların teker teker ölmeye başlamasıyla yerini korkuya bırakır. Çok geçmeden yaşamak istiyorlarsa kendilerini bir araya getiren sırrı çözmekten başka çareleri olmadığını anlayacaklardır. Son olarak belirtmem gerekir ki bu başyapıt kesinlikle izlemeniz gereken, gerilim korku tarzı severlerin kaçırmaması gereken filmlerden bir tanesidir. Üçüncü sırada 2017 yapımı Kapan filmi var. Kapan adını duyduğunuzu düşündüğüm, büyük ihtimalle izlemiş olabileceğiniz bir film. Ancak film o kadar iyi ki bunu da listeye ekleyemeden yapamadım.
Filmde genç bir siyah olan Chris, beyaz kız arkadaşı Ruth'la birlikte kızın ailesinin yanına onlarla tanışmaya gider. Ancak bu kasabada tuhaf bir şeyler vardır. Burada yaşayan siyahlar gizemli bir şekilde ortadan kaybolmaktadır. Burada yaşayan bir başka siyah, Chris'ten bir an önce oradan kaçmasını ister ancak bu basit bir iş olmayacaktır. Sıkı bir gerilim filmi izlemek istiyorsanız ölmeden önce kesinlikle izlemeniz gereken bu filmi asla kaçırmayın. 4'te harika bir kayıp arama filmi var. Görselde de gördüğünüz üzere film 2018 yapımı Kayıp Aranıyor filmi. Filmde David Kim'in 16 yaşındaki kızı Margot hiçbir ipucu bırakmadan ortadan kaybolunca dedektifler konuyu araştırmaya başlamıştır. Ancak aradan geçen saatlere rağmen hiçbir doyurucu yanıt bulamayan acılı baba, o ana kadar kimsenin incelemeyi aklına getirmediği kızının dizüstü bilgisayarını açarak bir ipucu aramaya başlar. Kızının dijital ortamda bıraktığı izleri takip ederek kaybolmasının ardındaki sırrı açığa çıkarmaya çalışır. Korkudan ziyade gerilim ve gizem ağırlıklı bu filmde hem siz de babayla birlikte kızını arıyormuş hissine kapılacaksınız, hem de filmin finalinde ters köşe olacaksınız. Ve geldik listenin sonuna arkadaşlar. Listemizin son filmi kendisine psikoloji kategorisinde de yer bulan 2016 yapımı Parçalanmış filmi. Filmde güvenilir psikiyatr Dr. Fletcher, Kevin adlı hastasının en az 23 farklı kişiliği bünyesinde barındırdığını kanıtlamıştır. Ancak henüz tamamen ortaya çıkmamış son bir kişilik vardır ki, meydana çıktığında diğer kişilikleri süpürecek çok vahşi bir karakterin habercisidir. Bu dizginlenmesi zor gücün etkisiyle Kevin, 3 genç kızı kaçırıp yaşadığı yerde alıkoyar. Hırslı ve kararlı Casey'nin önderliğinde gençler hayatta kalabilmek için, Kevin içindeki şeytani güce tamamen boyun eğmeden önce oradan kaçmak zorundadırlar. Filmi isterseniz arkadaşlar bağımsız şekilde izleyebilirsiniz. Ancak belirtmem gerekir ki Parçalanmış üçlü bir serinin ikinci filmi. Serinin ilk filmi 2000 yapımı Ölümsüz filmi, sonuncu ise 2019 yapımı Glass filmi. Bunları da sizlere önermiş olayım. Gerçekten iyi bir seri olduğundan emin olabilirsiniz. Ve geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.